Merhaba arkadaşlar, ben oyunu tam güncel bir şekilde oynamaya yeni başladım ama önceden de çok oynamasam da okçular ve elektro ejderha evrim var. Tam oyundaki taktikleri bilmiyorum ama oyunu biliyorum. Mesela tanklayarak şey yapmayı falan biliyorum. Bana şansıma, şansıma prens çıktı şeyden, daha prens şeyine gelemedim ama. Arkadan şövalyeyle başlıyorum. O mini Pekka direkt alıyor zaten şeyden, barbarları çıkarıyor barbar. Şimdi ben tanklayarak oynuyorum her şeyi. O mini Pekka. Goblin kafesi. Of, bir an bakmayacak sandım. Adam şu an atak yapıyor. Ama biz alabiliriz şu an. Canlı ejderhası atacağım. Serseriler gibi olmadı mı? Ben biraz oyundaki kartları biliyorum seviyemden. Yüksek olsa da serserilere benzettim. Şimdi şövalye atayım, tanklansın. Şövalyenin canı, cehennem ejderhasının canı şövalyeninkinden daha fazla galiba. Şöyle bir alev topu. Çok güzel. Hadi, ah be, vurmadım. Mini Pekka. Oo. Çok güzel. Hayır, iskeletler. Okçular hiçbir işe yaramıyor. Tamam, mini Pekka'm gidecek ama onunkisi de gidecek. Yani tek yiyecek ok. Şimdi buna odaklanmışken biraz yaptığım hamle kötü bir hamleydi. İksir harcanım arkaya çevirme çalışmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Tamam, sadece atış topu döndürmem lazım. Kaç vuruyor? Hayır ya. Boş vereceğim. Bir tane vurdun mu? Çok güzel. İyi oyun.